Nasıl iş yapıyor bunlar ya? Yeni doğan bebeği anneye göstermemek nedir?
Ya delirttiler beni abla. Saatlerce kapıda bekledik.
Sen yine de sakin ol Selin'cim. Bebek de hisseder o gerginliği, değil mi?
Ya.
Evet evet.
Etkilenmesin.
Çok gergin. Bakayım. Rengi daha iyi gibi mi? Bir değişiklik var mı? Sen ne diyorsun?
Aynı gibi.
Aynı mı?
Bizim Zeyno'nun da kaç gün sonra geçmişti. Tedaviyle, iyi beslenmeyle atlatıyorlar. Tabii emzirmek en önemlisi.
Evet. Anne sütü çok önemli tabii. Çok çok.
Maşallah benim güzelime. Sütün var ama Selin'ciğim.
Evet var var var. Çok çok.
Var var, çok şükür, çok şükür.
Çok şükür.
Evet, çok çok. <laughs> Evet evet. <laughs> Çok çok. Çok çok çok.
<laughs> Çok şükür abla, çok şükür.
Anam, canım benim.
<laughs> Siz çeyrekleri ne yaptınız?
Biz ancak üç aylığımla ben ancak çeyrek alabildim.
Ama ama çok...
Hüsnü tam takacaktı.
Ama Hüsnü tam, Hüsnü tam,
Merhabalar.
Rıza'ya söyledim.
Hüsnü.
Geçmiş olsun. Ben Doktor Murat Andaç.
Merhaba hocam, merhaba.
Dün geceden beri sizi bekliyoruz hocam.
Haklısınız. Hastaneler arası yoğunluktan ancak fırsat oldu. İnanın çift var diye çalışıyoruz. Tekrar kusura bakmayın. Biz babamızla dışarıda konuşalım biraz.
Ee,
Buyurun.
Tamam, tamam bir şey yok, tamam.
sonunda gelebildiniz hocam.
Sizi çok iyi anlıyorum. Yalan yok. Ben de olsam çok sinirlenirdim. Size durumu şöyle açıklayayım. Ayşe canımızın kanında enfeksiyon var. Yani tek meselemiz sarılık değil. İlaç tedavisi gerektiren bir sürecimiz olacak. En az on gün burada misafir edeceğiz çocuğumuzu.
Hmm, ya on günse on gün mesele değil. Ama biz aradık mı bulamayacaksak sizi, ya başka bir yere gidelim yani.
Biz buradayız. Elbette başka yere gidebilirsiniz. Ama bebeği şu an küvezden çıkarmak bile riskli. Başka yere sevkinde enfeksiyonu kontrol altına alabilmek çok zor.
E ona da tamam. Ama bak hocam, ben kızımı görebilmek için kapı merdiven yıkacaksam her seferinde öyle olmaz yani. Anlıyorsunuz değil mi beni?
Sizi temin ederim ki aynı şeyler bir daha yaşanmayacak. Ne olur siz de sakin olun. Çok karşılaştığımız bir durum bu. Annemizi de sakin tutalım. Sizin evladınız, bizim evladımız burada. İçiniz rahat olsun.
İyi, tamam siz de, siz de burada olun ama yani gerektiği zaman ulaşalım da size.
Buradayım. İstediğiniz zaman odama uğrayabilirsiniz. Anlayışınız için teşekkür ederim.
Hocam, polisim ben deyince panikledim biraz. Sizi aradım direkt.
Çok iyi yaptın. Hallettim ben. Ama yine bir şey olursa ara.
Tamam hocam, konuşuruz.
Konuşalım.
Karnımız doydu. Ay hemen uyumuş. Ay Ayşecan. Kızı oh. Aman tamam.
Hangisi? Polisin kızı mı?
Hı hı. Önce gel. Önce şunu ser.
Serap. Bak bu polis işi büyük sıkıntı.
Yavaş dur.
Sonumuzu getirir. Hocayla konuş, gönderelim bir şekilde ha.
Aç şurayı. Ya oğlum sen ne tırsık adam çıktın ya.
Kızım manyak mısın? Polis diyoruz. Polis, polis.
Merak etme. Murat Hoca her şeyi halledecek.
Mesut.
Hmm.
Benim içim hiç rahat değil.
Ayşecan iyileşsin. Şuradan bir çıkalım. O zaman rahatlarız.
Mesut, sen biraz gel şöyle buraya yat.
Hmm.
Gece de gözünü kırpmadın.
Ee, yok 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 yok. Boş ver, boş ver uykuyu şimdi. Boş ver uykuyu ya.
Ama baksana uyku akıyor gözünden.
Yemek söyleyeyim yemek. Sen hiçbir şey yemedin dur. Ne söyleyeyim?
Tamam dışarıdan söyleyeceksek olur. Ben hastane yemeğini beğenmiyorum.
Evet evet ben de beğenmedim evet.
Tamam tamam.
Ne içiyorsun sen?
Ha bilmem böyle şey.
Dürüm? <laughs>
Börek de var. Çayla beraber yersiniz.
Yerler yerler.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ay, afiyet olsun.
Sağ olsun. Mesut, bir gelişme var mı? Doktor bir şey dedi mi?
Ha.
Bir ara geldi gitti ama durum aynıymış.
Ha, iyi işte canım.
Tabii tabii.
İyi, endişelenme sen şimdi.
Toparlar. Tabii tabii.
Tamam.
Bir bakabilir misiniz?
Tamam bakayım.
Hadi hayırlı haber inşallah.
Allah Allah.
Baskınlar başladı mı Hüsnü?
Başladı baba. Belirlenen şahıslar gözaltına alınıyor.
Biz nasıl yapalım müdürüm? Şahısları alalım mı hemen?
Önce bir bizimkileri görelim de.
Erkan burası sizde.
Tamam başkomiserim.
Rıza?
Mesut nerede Ayla?
Hemşireyle gitti.
Nereye gitti?
Bilmiyorum, çağırdı biri sonra çıktılar. Ne oluyor?
Rıza. Ne oluyor?
Hmm. Hemşire hanım, ne işimiz var burada?
Bir saniye bekleteceğim sizi.
Selin'cim.
Selin'cim.
Güzelim. Ne oldu?
Selin canım. Ha?
Kabus mu gördün Selin'cim, iyi misin?
Kızım. Kızım nerede?
Aa.
Ayşecan nerede?
Sakin ol, sakin ol hayatım.
Kızım. Benim kızımı görmem lazım.
Selin'cim.
Söyleriz doktora, getirir Ayşecan'ı, merak etme.
Evet.
Olmaz. Benim, benim gitmem lazım. Benim.
Aa, Selin.
Selin. Selin!
Selin'cim. Ah.
Başınız sağ olsun.
Ayşecan mı? Değildir o.
Maalesef.
O değildir herhalde. Yanlışlık olmuştur.
Çok üzgünüm.
İnsan insan derler idi. İnsan nedir? Şimdi bildim, can can diyor. Söylerlerdi ben can nedir? Şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir. Görünür her şeyde hazır. Ayan nedir? Pinhan nedir? Nişan nedir? Şimdi bildim.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan. Canların kalbinde olan inanç nedir, şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. İnsan insan derler idi, insan nedir, şimdi bildim. Can can deyu söylerlerdi, ben can nedir, şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan. Canların kalbinde olan inanç nedir, şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. İnsan insan derler idi, insan nedir, şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir, şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.
Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan, canların kalbinde olan inanç nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir şimdi bildim. İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan, canların kalbinde olan
inanç nedir şimdi bildim. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir şimdi bildim.